yuvasına bomba koymuşlar. Havaya uçmuş bu kar. Çok yazık oldu, çok. Tanır mıydın kardeş? Ne diyorsun be? Askerlik arkadaşımdı benim. Vah vah! Umumiyetle çekinirdi benden, abi derdi bana hep. Ah, zavallı, ah Allah Allah! Nasıl kıyarlar Şaban aklım almıyor. Cuma günü köyünde toprağa verilecekmiş. Allah rahmet eylesin. Kim toprağa verilecekmiş? Şaban. Cenazeyi köyüne yollamışlar bile. Yok ya. Ulan Zülfo sıçtım ağzına. Ya ya, oturmadım. Çok çok üzüntülüyüm. Ya gitti zavallı gencecik yaşında. Ya vah vah, başın sağ olsun. Yakının mıydı? Hepimizin, hepimizin başı sağ olsun. Şu bizim zavallı Şaban'a üzüldüm, nasıl da gitti pisi pisine. Biz de zannettik ki, yani hiç onu sevmezdin. Oo, ne olursa olsun benim düşmanım gibiydi ama... ...Çok mert bir düşman. Deme lazım, her bir şeyin bir tamam hakkını vermeli. Esnaftan da yasımız çok büyük ağam. İnan ki çok büyük! Ah, ah! Gitti koca Şaban, devrildi koca Çınar! Ya, ah, ya! Ah. Ona şanına layık bir cenaze töreni yapalım. Mesarifler benden. Sağ, Sağ. cemaati Müslimin merhum Bayramoğlu Şaban'ı nasıl tanırdınız? Çok i̇yi inanırız. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Ediyoruz. Of, çok iyi adamdı. Astır lan, eşyal eşyal. Onunla mıydı? Anlarsın. Tövbe tövbe! Ula gavur ölüsü gibi it ol it! Şimdi ağzına sıçarım senin Zülfo! Bana mı dedin? Tövbe tövbe! Ula vicdan azabı çekirem ben! Senin vicdanına tüküreyim ulan! Şimdi nasıl hesap vereceksin bakalım? Allah'ım sen, sen, sen bana yardım et! Bu ayıptan sesler duyuyorum. Şaban'ımızın ölümüyle memleketimiz çok bir büyük vatan evladını kaybetmiştir. Onu bombalayan vatansızdır ve bir gün mutlak cezasını görecektir. Şaban bey kardeşim, sen mezarında rahat uyu! Uyuyamam! Dünya varmış ya! Uyuyamam, burası çok dar ya! Subhanallah, selamün gavle! Öteki dünyada hakkında çok kötü şeyler konuşuyorlar, haberin olsun! Yemediğin herzek kalmamış! Hortlak! Ne oldu hortlak! Hortlak! Ne titriyorsun lan? <laughs> Amma ödlek şeymişsin! Büyüflesem gebereceksin! Püf! Aaa, <laughs> sahiden öldü! Ulan ne şanslı adammış ya, mezarı da hazır! <laughs> Yağbanım benim, sensin değil mi? Yaşıyorsun değil mi? Gel seni bir öpeyim, anlarsın yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum? Ayy! E Esraptan salmış, biz seni öldürmedik ha, vay be! He ya, Zülpo Canavet'i de cezasını buldu. Kapatın mezarı! Bundan sonra köyümüzün sahibi de ağası da bizim. Kardeşler, hep beraber köyümüzü kalkındıracağız. Ama daha önce düğünümüzü dü